Herkese merhaba güzellerim benim. Ben Asil Moray, yine karşınızdayım. Erkeklerin kafasının içine gireceğiz bugün. Erkeklerin şu aklından neler geçiyor cinsellik konusunda. Neden bu kadar üzülüyorsunuz? Siz neden bu kadar bağlanıyorsunuz? Ben size bugün bunları bilimsel olarak açıklayacağım. Ben size bugün bunları geçmişe doğru gideceğiz. Erkeklerin kafa yapısının içine gireceğiz. Bir erkek neden sessizce gidiyor? Bir erkek neden sen o kadar iyi davranırken gidiyor? Altında hem cinsellik yatıyor hem psikolojik sıkıntılar yatıyor. Veya evli bir erkek neden aldatıyor? Veya evli bir erkek neden cinsel olarak mutlu olamıyorlar eşiyle beraber? Ve Madonna fahişe sendromu inanılmaz. Ben buna çok takıp bunu seninle paylaşacağım bu videoda. Ayrıca sırtlan diyorsunuz ya, bu sırtlanların psikolojik olarak kafa yapısını da inceleyeceğiz. Ben sırtlandan başlamak istiyorum. Arkadaşlar birincisi aslında sırtlan yok. Yani bir insan ne sırtlan olabilir, erkekler de sırtlan olamaz. Yani bir insanı bir hayvana benzetmek tabii ki hoş bir şey değil ama ben burada şunu söylemek istiyorum. Bu tarz bir insanın bilinç altında şu yatıyor olabilir. Erkekliğini kendisini ispat etmek istiyor olabilir. Bu birincisi. İkincisi, annesine karşı inanılmaz bir öfkesi vardır ve bunu hayatına giren tüm kadınlardan çıkartıyor olabilme ihtimali var. Yani psikolojik sıkıntılar yatıyor. Ayrıca hayatında birini idol olarak almıştır. Çapkın birini idol olarak almıştır ve bu şekilde davrandığında kendini çok daha fazla mutlu hisseder. Ama sizi de hiçbir şekilde önemsemez. Yani bu tarz erkekleri değiştirmek yerine özet olarak o kendi kişisel gelişimini tamamlasın, sen gelişmişini bul. Sen niye onu değiştirmeye çalışıyorsun? Çünkü senin hayatından çok fazla şey gidiyor. Ya da şöyle bir şey var bu tarz erkeklerde. Erkeklere karşı bir cinsel çekilimi var ama bunu kendisine de itiraf edemediği için hayır ben öyle değilim, onu da yaparım, onu da yaparım, onu da, onunla da, onunla da, onunla da deyip bu tarz bir şeyden kafa olarak uzaklaşmaya başlıyor. Şimdi sen bu erkekleri düzeltmek istiyor olabilirsin. O senin seçimin. Ama düzeltemezsin. O kendi içinde bir uyanış sergileyecek. Kendi kendine bir şeyleri fark edecek. Ve sen onu düzeltmeye çalıştıkça hayatından çok şey gidecek. O tamamen senin kararın. Şimdi bunu aldın, cebine koydun. Ben devam ediyorum. Gelelim evli erkekler. İşte evli erkeklerle beraber olan çok fazla kadın var. Şöyle bir şey oluyor. Bakın size anlatmak istedim şöyle. Veya kocasının cinsel isteksizliğinden yakınan çok fazla kadın var. Bu neden böyle oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Madonna fahişe sendromu. Erkekler cinsel kimliğini oluştururken annelerine karşı, biliyorsunuz erkek çocukları annelerine çok bağlı. İşte erkek çocukların aklından şöyle şeyler geçiyor. Benim annem seks yapmıyor. Bakın çok psikolojik yerlere giriyoruz. <clears throat> Benim annem babamla yatmıyor. Hani tamamen böyle seksi biraz öğrendiği zamanlar, hani biraz çocukluktan çıktığı zamanlar, benim annem babam seks yapmıyor. İşte annesine karşı bir aşk, bir masumiyet, bir şeyler besliyor. Ve hatta düşünceleri şöyle, işte keşke babam ölse annem bana kalsa bilmem ne. Hatta annesine karşı duyduğu cinsel fanteziler oluşuyor olurken bunu bir anda kapatıyor kendi aklında. Çünkü doğru bir şey değil, doğru bir şey olmadığını, Bunun yasak bir fantezi olduğunu kendisini bir şekilde kendisini suçluyor. Kendisini suçluluk psikolojisini alıyor, alıyor, alıyor ve annesine duyduğu aşkı Madonna olarak kutsal, acayip saygılı, inanılmaz, tamamen böyle masumiyet üzerine oluşmuş bir sevgiden bahsediyor. Bunu kendi bilinçaltında kodluyor. Peki fahişe kim? Fahişe dışarıda seks yapılacak kötü ve seksi kadınlara bu sefer o gözle bakmaya başlıyor. Ama annesinin yerine koyabileceği kadın evleneceği kadın. Bu ne demek biliyor musun? Dışarıda görüyorsunuz ya çok yakışıklı erkeklerin yanında böyle değişik, çirkin demek istemiyorum. Hani bakımsız bilmem ne o tarz kadınlar görünce şaşırıyorsunuz. Bu nasıl oluyor diyorsunuz değil mi? Bu bundan oluyor. Çünkü annesine beslediği aşkı eşine de besleyecek. Yani aşk ve seksi kafasında ayırmış. Diyor ki hani şunu da biliyorsunuz zaten. Hani insan sevdiğine dokunamaz. Aa işte benim kocam bana dokunmak istemiyor çünkü beni çok seviyor. Böyle bir şey yok. Bunun geçmişte olan bir travmatik bir olayı var. Bununla baş edemiyor. Bunu ortaya çıkmasını istemiyor. Ve sana karşı zaten dedim ya aşk ve seksi ayrıştırıyor. Aşık olduğu kadına dokunamamak. Çünkü seni masum, seni Madonna olarak görüyor. Seni annesi olarak görüyor. Bir de yarın öbür gün çocuk doğur, emzir, bilmem ne. Bu sefer o bebeğinin emdiği memeye karşı tekrardan bir fantezi duygusu daha hiçbir şekilde hissedemeyeceği için bu sefer ne oluyor? İyice cinsel olarak uzaklaşmaya başlıyor ve eşini direkt kutsal olarak bir yere koyuyor. Bu normal ilişkilerde de olabiliyor. Kutsallık. Ama dışarıda evli erkekler neden eşlerini aldatıyor? Altında yatan birinci psikolojik nedenlerden bir tanesi bu. Dışarıdaki kadınlar kötü ve seksi. Ben onlarla istediğim cinsel fantezilerimi yapabilirim. Onlarla istediğimi yaşayabilirim. Çünkü kafasında ayrıştırmış. Hani evde masumiyet, evde saflık, dışarıda da kendi cinsel fantezilerini uyardığı, kendini bulduğu bir dünya var. Şimdi erkek böyle bir durum bırakmak ister mi? İstemez. Bu yüzden her erkek böyle diye bir şey yok. Onu bir şey söyleyebilirim. Cinsel kimliğini oluştururken daha çok annesine çok aşırı bağlı ya da annesiyle inanılmaz uzak, annesiyle uzaklaşmış erkeklerde görülebilen durumlar bunlar. Tabii ki aşan erkekler var. Zaten aşan, araştıran, okuyan erkekler ne oluyor? Kaliteli erkekler oluyor ve bu olayı çoğu kimse bilmiyor. Yani aşk ve seksin bir bütün olduğunu erkekler kafalarında kodlayamadığı için bu şekilde kalıyorsunuz. Anlamlandıramıyorsunuz. Ama bilinç altında yatan Madonna fahişe sendromu. Bunun da sebebini sizlere açıkladığımı düşünüyorum. Çok daha detaylı internetten araştırabilirsiniz. Peki diyorsunuz ya, bir erkek neden anında gidiyor? Bir erkek hiçbir şey yokken gidiyor. Çünkü sen erkeğe annesi gibi davranmaya başlıyorsun ve erkek annesine olan yıllardır baskı, özellikle annesine yakın olan kişiler yıllardır baskı, annesi işte oraya gitme, buraya gitme, şunu yapma, bunu yapma. Siz de aynı şekilde davranmaya başlayınca o erkek ne oluyor? Annesine davranamadığı şekilde size davranmaya başlıyor. Çünkü annesine olan öfkesini sizden çıkarmaya başlıyor. Çünkü siz bu sefer onun özgürlüğünü kısıtlayıcı annesi gibi davranmaya başlayınca bütün rüştünü size ispat etmeye çalışıyor bu erkek.
Bilmiyorum anlatabildim mi? Şimdi erkeklerin cinsel olarak kafa yapısına girdik. Ama genel olarak şöyle bir şey var. Evet erkeklerde bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hep bir skor peşinde. Hep onu yapayım. Ve cinsellikle başlayan bir ilişkiyi tekrar sevgiye dönüştürmek çok zor. O yüzden her kadın davrandığı gibi davranmak yerine cinsellik sonrası erkeğe nasıl davranmalısın, öncesi nasıl davranmalısın? Bu videolarımı gelip kanalımı izlediğinde inanılmaz aydınlanmalar yaşayacağım videolar var. Ve sana şunu söylemek istiyorum. İzlediğin o bütün taktik videoları var. Ben kimseye şey yapmıyorum arkadaşlar. Geçen bir video çektim, çok olay oldu. Ben kimseye çekti, herkes istediği videoyu izleyebilir. Herkes istediği videoyu çekebilir ama benim savım şu. Her hayat parmak izi gibidir ya. Herkesin farklı bir hayatı var, doğru mu? Hepimiz farklı ilişki dinamikleri var, farklı şeyler yaşıyoruz. Ama siz bu farklılıkları taktiklere de bağdaştırdığınızda farklı sonuçlar almaya başlıyorsunuz. Yani senin özlemesini sağla, geri dönmesini sağla, taktikler onun hayatında. Farklı bir hayat yaşıyor adam ya. Sen bunları ona yaptığında gidiyor. Bu sefer elden gidiyor. Yani her taktik her ilişkiye uygun diye bir şey yok. O yüzden yapıp yapmamak sana kalmış. Ben biliyorsunuz taktiklere çok karşı biriyim. İnanılmaz derecede karşıyım. Burada uygulayıp uygulayamamak tamamen senin kontrolünde. Ama biraz da böyle kendine odaklandığında, kendine baktığında, kendi hayatına baktığında senin de şöyle bir şey yaşadığını biliyorum. Bir erkek geliyor, sana çok ilgili davranıyor, ilişkinin en başlarında mükemmel bir uyum falan. Erkek ne oluyor? Hop kendini geri çekiyor anında. Çünkü senin davranış şeklinden. Çünkü onun da yatan altında psikolojik nedenler var. Senin de var. Sen de ilgi ve değer istiyorsun. Sen de değer görmek istiyorsun. Her kadın ister. Her kadın bunu bekler. Ama bu sefer sen de bu ilgiyi almayınca daha çok üstüne düşüyorsun. İlişkiler bu yüzden sağlıklı bir şekilde ilerlemiyor. Önemli olan burada senin bir defa geçmişini de bir kenara bırakıp senin bir kendini geliştirmen, kendine odaklanman. Erkekler bu tarz videoları izlemiyor. Erkekler kendini çok fazla geliştirmiyorlar. Erkekler kitap okumuyor. Erkekler onu yapmıyor. Bu yüzden diyorum ben kaliteli erkeklerle birlikte olun diye. Bilmem anlatabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, Madonna Fahişe sendromunu anlattım. Erkeklerin cinsel olarak kafa yapısından bahsettik. Bir erkek neden anından uzaklaşıyor, gidiyor, hayatında biri olmasa bile özgürlüğünün kısıtlandığını hissettiren annesine olan öfkesi vesaire, bunlardan bahsettik. Altında yatan psikolojik nedenleri de ben seninle paylaşmak istiyorum. Ben sana yardımcı olmak istiyorum. Ben senin kendini yeniden keşfetmeni, hayata farklı bir bakış açıyla bakmanı istiyorum ya. Çok mu şey istiyorum? Yoksa dediğim gibi ben de çektim zamanında taktik videoları. Taktik videoları çekilir, edilir, bilmem ne, anı kurtarırsın. Ama altta yatan kaynaktaki sorunu çözmedikten sonra senin hayatında sürekli senden bir şeyler gidecek. Sen biraz hep böyle üzülmeye başlayacaksın. Ben bunu istemiyorum. Asla da istemeyeceğim. Senin kendi varoluş nedenini bu dünyada bilmen gerekiyor. Yoksa bu tarz şeyleri sürekli kafa yorarsın ama öncelikle senin ben neden kaçıyorum? Ben neden sürekli hayatımda birini istiyorum? Ben neden bir ilişkiden diğerine atlıyorum? Ben neden direkt erkeklere kendimi açıp hemen cinsellik yaşıyorum gibisinden. İstiyorsan yaşa. O kimse ilgilendirmez ama karşı tarafı memnun etme açısından, karşı taraf memnun olsun, onu memnun edeyim, öyle bağlansın bana bilmem ne. Bu sende de bazı eksiklikleri olduğunu gösteriyor. Yani Ama bunu da söylemek zorundayım. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bir böyle bir kalk ya. Bir bak bakalım ya. Bir bak bakalım, hayat devam ediyor. Neyi değiştirebilirsin bu hayatta? Ve her zaman söylüyorum. Sen değişmediğin sürece hiçbir şey değişmez. Değişime sen kendinden başlayacaksın. Evet, erkekler izlemiyor olabilir. Ama sen kendinden değişime başladığında sana gelen erkekler de değişmeye başlayacak. Çünkü sen farklı olmaya başlıyorsun. Sen özgüvenli bir kadın olduğunda, sen dimdik ayaklarının üzerinde durduğunda bunu kaldırabilecek erkeklerle beraber oluyorsun bu sefer. Ne oluyor? Güzel bir uyum yakalıyorsun. Ama çoğu erkek işte özgüveni yüksek kadın, işte ayaklarının üzerinde duran kadın bilmem ne, işte o erkekler o şekilde davranacaksınız. Ben diğer videoda da söyledim. Bunlar erkek egomanyasını devam ettiren, erkeklerin aslında istediği gibi davranış şekline size sokan bazı videolar var. Bunun önüne geçmekte, bunun ayırt etmekte, her ilişkide taktik olmayacağını fark etmek de senin elinde. Ben daha ne diyeyim? Ben seni düşünüyorum. Ben senin gerçekten mutlu olmanı istiyorum. Ve evet, geçmişinle ilgili çok fazla psikolojik problemler varsa, onlar varsa bir psikologdan mutlaka, bak mutlaka ya, asla iş yapma. Kendine yapacağın en büyük yatırım olur. Senin bazı şeyleri çözüp bir kırılma noktaları hayatında gerçekleştirmen gerekiyor. Ben bunun için varım. Ben seni kendine getirmek için varım. Bu ya, bu kadar basit. Başka videolarda görüşmek üzere. Seni kocaman öpüyorum. Atladığım bir şey varsa lütfen yorumlarda paylaş. Kanalıma gel, Instagram'ıma gel, abone ol falan filan. Kendine çok güzel bak. Kocaman öpüyorum. Hoşça kal.